Evet. Hemen araba almamız lazım.
Orada araba var ya.
Benim sesim iyi geliyor mu?
Geliyor.
Karnım acıktı ya.
Ben burçak yiyorum.
Dolapta kesin bir sürü şey vardı da şu an bilemeyeceğim.
Üşendin mi?
Diyorsan bırakayım oyunu gideyim.
Hmm. Gelen var.
Gelsinler. Bunlar bayağı geride. Biz ineriz.
<clears throat>
Karaktere iniyorum.
Hı hı.
Aldım karakteri.
Ben de silah aldım.
Gerizekalı karakter. Heal atıyordun. Ne oldu? Neredeler?
İçeride.
Hay Allah'ım. <laughs> Kendime dans bombası attım ya.
Güzel. Dans ederek öldürdük adamı. Aha.
Ne oldu lan? Geliyorum.
Şimdi abi.
Artık mezarda.
Lan biz yokuz, nereye atıyorsun ya?
Karakter tam beyinsiz ya. Zekası olmamış. Benim mermim nasıl bitti ya?
Hadi ben kill aldım.
Silah var, istiyor musun?
Adam adam adam.
Nerede adam?
Arkadaşının kartını almaya geliyor.
Başka biri öldürdü onu.
Yok ya, ben öldürdüm. Burada Killer Volkan var.
Burayı kim bombaladı ya?
Kill him.
Gel sana iksir vereyim.
Var. Canım full benim.
Şu şeyleri patlatayım ben de dur.
Şurada pürmüze benzer bir şey var. Bu galiba arabaları yapıyor ya.
O şey tamir.
Tamir mi?
Hmm,
Dursun. Aldım o zaman.
tamam.
AR'ye gerek var mı? İstiyorsan al, AR attım buraya.
Yok.
Şu sınırsız silahtan var.
Yok. Bunu ben sevmiyorum.
KNT'm var, yeter ya.
Gel bizim şeye gidelim ya. Bizim alana gidelim. Şuradan şeyler alalım. Dur sen atla önce öne atla. Ön koltuğa otur. Yan koltuğa ha. Lan niye oraya oturdun?
Ya sikeceğim bu robotu ya. Bok var ben öne oturuyor ya.
Lan sen aldın değil mi? Dur sen sür sen sür.
Dur şuraya oraya çağırdım dur.
Tamam hadi.
Tamam geç.
Bekle.
Dur çağırayım. Oh bitch. <clears throat> Önceden <clears throat> karlı tepelere giderdik. Şu bizim eski mekana gitsene, ne var acaba orada ya?
Oraya gidiyorum ha. Aa, çatışma.
Taret.
Bomba.
Alsana. Oğlum seni. Bunda da denk getirmek zor ha.
Ya onunla altına getirmen lazım. Üste değil ha.
Götünün dibinde patlatmam lazım.
Götüne yaklaştırman lazım.
Birim var? Yok. Araba kendine zarar veriyor mu acaba?
Topla. Aa altın sniper var lan.
Sana zarar veriyor mu?
Yok.
Sana zarar vermedi değil mi?
Yok.
Üf. Çaldım.
Şu işaretler de gitmiyor. Sinir oluyorum ya.
Ne işareti?
Yıldız şey sandık.
Ya bu. Üf. Ver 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 ver. Bize şey lazım ya. Medkit lazım.
Var mı medkitin?
Yok.
Şimdi
Büyük iksir. Gel dağa gidelim. Aa, orası safe dışıymış.
onu da. Aa, bir şey içtim lan. Karakter çıldırdı.
O kola.
Bir dakika, şimdi bu yakmayı deneyeceğim. Aa, fuck. İyi, bu acil durumlar için kalsın. Siktir git şuraya.
Senin oturduğunda niye yan koltuğa oturmuyor da arkaya oturuyor? O saçmalık orada.
Bilmiyorum. Acaba E'ye basılı tutsam koltuk PUBG'de koltuk seçebiliyorum normalde sanki. Öyle hatırlıyorum. Taret.
Vuramadı lan en yüksek dağ.
Sanki. Şey yapsam uçsana. Zipline'la manzarayı kes.
Hakkını verdim.
Bayram değil, seyran değil. Kayınçom beni niye arıyor ama? Aa, bir dakika. At. Ha.
Benzin lazım.
Benzin mi?
Aha, benzini fullledik, tamam.
Benzin ne yapacağım?
Lazım da artık değil.
Evet.
Çıkarma.
Çıkar. Teker her yere çıkıyor.
O diğeri değil miydi ya? Tamam tamam. Biraz şöyle dinlenelim.
Havai fişek.
Aa.
Oldu lan.
Hmm.
Ha.
Hmm.
Bak bak, havai fişeğe bak. Aa, ne oldu lan?
Uçtum. Aha, buraya yer açılmış.
Hmm.
Sandık patladı.
Müzik <clears throat> müzik şeyi düşmanı, sanat katili.
Ha buldum. Hangi koltuğun yanına gidersen oraya oturuyor.
Yani mallık bizdeymiş.
Sanki. <clears throat> Tapınak ne olacak ya?
Burada duracağım.
Bir araçla 2500 metre kat ettin diyor.
Böyle duracağım, benzin bitmesin. Şurada morlu morlu bir şeyler var. Aa şey var ha, eldiven var.
Ona küçük sürprizler yapın. Al sen al.
Bende var.
Aa, alıyorum o zaman. Fuck. Burada bir de kola var. Kola pürmüz. Neyse bu kola iyi. Şimdi bu can doldurmuyor herhalde değil mi? Bu sadece coşturuyor adamı.
Yok, enerji veriyor.
Ağacı dümdüz etti lan. Kayaya vursam. Kayayı kırdı hayvan.
Adam var.
Nerede? 41 yedi. 41 yedi. Bot. Bayıldı. Temiz. Biri sanki bize sıktı.
Olabilir.
Yanlış mı gördüm? Şimdi bir daha test edelim. Sür diyor. Ha, şu an seç. Şoför yani.
İlk kişi atlayan şoför oluyor.
Tamam gel atla.
Devamına bakalım. Bir atla sen.
My hand on.
Bekle. Sağa atladım. Sağa gitti. Sola atladım. Sola gitti. Tamam.
Sen sür şimdi. Bas.
Görüşürüz.
<laughs> İndim. Gel lan geri zekalı.
Son of bot.
Git şuraya.
Burayı iyi şimdilik ya. Arabayı iki taraftan da koruyoruz burada.
Ben şuraya çağırayım da şey yapsın. Aha. Çatışma var. Nerede? Put my hand on. Şurada adam var.
<coughs> Hani lan?
Adam gördüm oradan. Termalden.
Ben de termalde yakaladım.
Bekle burada sen. Gitti herhalde ya. Aklıma ne geldi?
Geldi.
Şuraya araba çıkar mı?
Yok. Orası zaten safe dışı. Çıksa da çıkmıyor.
<laughs> Eldivenle çıkar mıyız?
Onunla çıkılır.
Aslında.
Yok ya. Aa, adam geliyor.
Nerede? Nerede? Mal oradan bize bomba atmaya çalışıyor ya. Yedi bayağı, zırhı kırıldı.
Ben kaçırdım adamı ya.
Bayağı amına koyayım ya. Adamın şeyi gitti.
Aş. Aa.
Tamam.
Headshot atacak. Aa, yukarı gitti.
Yukarı nereye? Aa, tehlikeli. Ya bu niye beni arayıp duruyor bunlar ya? Bir saniye Volkan.
Arabaya bin gel. Aleykümselam baba.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Yusuf abi.
Hoca ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi Allah şimdi yaramaz uğraşıyoruz biraz. İş güç geliyoruz yani.
Ee, Allah iyilik versin.
Uşaklar ne yapıyorlar? İyiler mi?
İyi Yusuf abi.
Yaramazlık yok.
Ha. Demin ta aradı, yanımda mıydın?
Bot serbest bırak.
Tavada Benim telefonumu açma.
<laughs>
Ya, tam vallahi bak geri arayacaktım.
He, yok ben de böyle ben arayayım bana şey dedim. Tamam telefon şarjı bitirdi o yüzden ben aradım.
Aklıma geldi zaten, dedim acil bir şey mi var acaba?
Yok acil bir şey yok Allah şükür de şeyi dedi arabayı dedi araba arıyorum ben de.
Sen mi?
He.
Tamam.
Dedim eğer şey yaparsa senin araban dedim. Sağ yabancı araba dedim.
Botu serbest bıraksana.
Temiz araba.
Ta kullandı yani.
He.
Ta sürdü, temiz araba. Gören görmüştür.
Biliyorum. He biliyorum. He. Nasıl yaparız onu şey yaparsak o zaman bakalım. Ben yarın başka bir yere gidecektim ama sen arabayı gidelim sana.
Tamam.
Olmazsa senin arabayı alırız şey yaparız eğer olmaz.
Aklına bir rakam var mı yoksa?
Ya benim aklımdaki rakam değil, senin aklındaki rakam önemli. Hoca.
<laughs> Geçen Taha da söyledi. Ben ona da dedim, ilanlara baktım öyle çok detaylı incelemedim ama yani şey en kötü ilanı 410'a koymuşlar şu an.
Sen ne istiyorsun? Sen istediğin kadar.
O da ya aslında ben hiç arabayı satma taraftarı değilim.
He.
Ama şu Nadir'in evine para lazım. Oraya para vereceğiz.
He.
O yüzden
Ne diyorsun Devan? Sen bir şey diyorsun. Biz kredi biraz kredi çekeceğiz. Sana kredisine bakacağız biraz. Daha kredisine bakacak onu.
rakamda anlaşırız ya.
He. Şey bana benim ne anlaşılıyor.
Benim aklımda yani ne bileyim 450 civarı bir şey var aklımda ama daha dediğim gibi çok detaylı da bakmadım öyle.
Ya arasın bir şeyini ayarlarsın. Arayı şeyi bulur. Hem yabancıya geçmez hem de başkasına bakmaz zaten. Çünkü sen de bakmıyorsun yine sen de zarar etme. He, sen de zarar etme. Ben istemem sen zarar etme. He.
Ya bize bir de şey acil para lazım. Çok ciddi de bir para lazım.
Yani sen devam ettin param zaten. Yani ben de senin zarar etme, ben niye zarar ettim? Sen de şey etme. Ben de temiz bir bildiğim bir araba attım. Yarın bir araba var dedim. Sahaya gidelim bakalım dedim karşıda.
O ne?
O da Accent Blue.
Ha, o da güzel araba.
2016 galiba. He.
2016 mı?
He. Ondan sonra 420 söyledi. Dedim ya sahaya gidelim bana sahaya dedi ki ben beraber Mesut satayım dedi. Dedim Mesut satayım. Mesut'a bakalım dedim.
Ama valla Accent mi desen Renault mu desen bence ben Fluence alırdım yani.
Ya Bülent tabii öyle şey. Senin kaç bindeki araba?
206 binde.
Ha, o.
Çok araba.
Ama şöyle, ben bütün enjektörlerini sıfır kendim aldım. Orijinal aldım. Enjektörlerin tamamını değiştirdim.
He.
<laughs> Yani motordan yana hiçbir şey yok artık. Zaten dizel arabaların sıkıntısı ne olabilir? Enjektörden yana sıkıntı olur.
Senin araban hiç ben bir yere bile göstermem ya. Senin araban anahtarla hiçbir şey yok.
Yok, göstermeden olmaz da
He.
ben şeyim yani, motordan yana hiçbir şey çekincem yok motoru. Çünkü ben bayağı pimpirikliyim bir de biz yedek parça işindeyiz ya.
He he he.
Parçaların çoğunu da ben ucuza kendim alabiliyorum öyle.
He.
Volkswagen'in parçalarını ayarla.
Ne lazım?
Evet.
Motor.
<laughs> Hiç bulaşma, ben sana söyleyeyim, altından kalkamazsın.
Adamdan motor parasını düştü. Ne diyeceğim? Motora takacak. O motorunda bir şey yok da. Ben yine de garanti olsun diye bir.
Bir enjektörü onun 10-11 bin lira yani, tanesi o da yani.
Yok, çok
Ben bununkini orijinal kendim tamamını dördünü değiştirdim.
orijinal 10-11 lira. Nasıl diyeceğim yarın o zaman öyle ta yarın o şey işine baksın ki sen de fiyatı konuşur anlaşırız. Şu şey değil yani ben. Sen de bir şekilde konuşuruz anlaşırız. Sen de zarar etme ben de şey etmeyeceğim.
Aha.
Tamam.
Tamam Yusuf, ama ben yarın işteyim, nasıl yapak?
Yok. Yok, aciliyet yok. Aciliyet yok. Bakacağız, olursa ruhsat atacağız. Kredi çekeceğiz. Olursa ruhsat atacaksan sen krediye bak şey diyeceksin. Biraz kredi çekeceğim.
Tamam.
Çekmem lazım. Kredi çekiliyor mu ona acaba?
Yes.
<laughs> Çekilir çekilir ama şey, ihtiyaç kredisi vermiyorlar.
O araba üstüne çek.
Arabanın üstüne.
O ona bilmiyorum ya, vermeyebilirler.
O model ya dedim ben. Neyse biz sorarız onu.
Çünkü 10 yaşın altında olması lazım herhalde.